Yolda dönmek yok Anastasia, o yüzüğü geri tak. Ben yine geleceğim, yine sana nikah kıyacağım.
ANASTASİA yüzük attı. Sabahın Sultanı Seda Sayan'da bugün yine hararetli olaylar yaşandı. ANASTASİA yüzüğü aldı, yere fırlattı. Caner annesinin yanında, her şeyden habersiz. Bugün 4.30G ile stüdyoya bağlanan Caner bunları göz önüne serdi. Artık ANASTASİA beklemekten sıkılmış durumda ve ablası Elya Hanım da buna destekler nitelikte sözler söylüyor. Öyle ki Elya kardeşi Anastasia'yı gazlıyor, ANASTASİA da gaza geliyordu. Sonunda nişan yüzüğünü yere attı ve bu nişan burada bitmiştir dedi. Daha sonrasında öyle ki Caner buna çok sinirlenmiş, o yüzüğü çabuk parmağına tak demişti. Eğer beni seviyorsan şu an, tam da şu anda o yüzüğü takmak zorundasın dedi. Ama ANASTASİA dinlemedi.